I got no rules, I count 'em. I got no rules, I count 'em.
Neslihan Atagül'le Kadir Doğulu çifti Etiler'de bir mekan çıkışı el ele görüntülendi. İkili kapıda yakın dostları Murat Dalkılıç'la vedalaştı.
İyi geceler.
İyi geceler.
Nasılsınız?
İyi geceler.
İyiyiz arkadaşlar.
Sizi görmüşken çok kısa konuşsaydık, neler yapıyorsunuz, nasıl gidiyor?
Ya daha uygun bir saatte ben ne bileyim mesela hepimizin daha gündüz, daha aydınlık bir saatinde.
Allah. Arkadaşlar. Göremiyorum gerçekten.
Tamam, nereye gelelim?
<laughs> Nereye gelelim? Ee, işte buraya nasıl geldiyseniz oraya da öyle gelin.
Bugün haberimiz oldu ama her zaman haberimiz olmuyor ya.
Kahve içelim birlikte, çay içelim. Aman dikkat edin.
<laughs> Aman dikkat et, gözünü seveyim aman.
Arkadaşlar ya.
Kadir Doğulu Sevgililer Günü ile ilgili soruya çarpıcı bir yanıt verdi.
Aman.
on dört Şubat yaklaşıyor, var mı planlarınız?
Yani işte on dört Şubat ne?
Doğa gezisi.
on dört Şubat ne?
Sevgili.
Ha işte bugün yani.
Yani bir iki gün sonra da.
Kadir Doğulu'nun Ankara'da yaşayan Profesör Doktor Ali Osmay Güre'nin mentörlüğünde eşi Neslihan Atagül'le beraber Bektaşi tarikatına girdiği ve kendi aralarında dervişlik unvanı aldığı iddiası gündeme gelmişti.
Kadir Bey, bir de haberler çıktı dervişlikle ilgili.
Ee,
Biz konuyu tam anlayamadık.
vallahi ne güzel.
Nedir ne değildir sizden öğrensek.
Vallahi ne güzel. Beni seven, işte beni seven, beni tanıyan herkes zaten öyle diyor.
Derviş Kadir diyorlarmış size. İşte biz de nedenlerini merak ediyoruz birazcık.
Bir nedeni olabilir mi? Ben bilmiyorum. Bana diyorlar, ben demiyorum.
Bir dergah falan diyorlar.
Hayırlı akşamlar kardeşim. Ama bunu sana anlatmak isterim. Sana anlatmak isterim. Siz tanıyorsunuz beni.
Ne zaman buluşalım?
Sen, sen tanıyor musun beni?
Birazcık yani.
E işte.
Yıllardır görüştükçe, konuştukça.
E işte. O, o işte. Söyledikleri şey o.
O zaman bunu konuşalım.
Konuşalım. Memnun olurum kardeşim. Hayırlı geceler.
Hayırlı geceler.
Sağ
Kadir Doğulu röportaj verirken dışarı aynı tarikata bağlı olduğu konuşulan Murat Dalkılıç çıktı.
olun.
İyi geceler Murat Bey, nasılsınız?
Teşekkürler, bizler de yeni bir şarkı çıkacak yani birazcık sohbet etseydik.
Camı açabiliyor muyuz?
<laughs> Açıyoruz.
Açtığınız zaman gidiyor.
Önümüzdeki ay.
Şu anda
Görüşürüz.
Bu dervişlikle alakalı.